Şimdi en her sene sorulan sorulardan birisi televizyonlarda da. İşte ben namaz kılmıyorum, kılmazsam oruçta mı tutmayayım veya orucum kabul olur mu? Şimdi değerli kardeşlerim, tabii ki her ibadetin yeri ayrı. Şimdi kabul olup olmadığını bir defa kul diyemez. Bazı şucular bucular var gerçi, onlar yazıyorlar levhalara da. Ben bazı yerlerde gördüm. Bizimle beraber diyor makbul umre. Allah'tan kork ya. Ne demek makbul? Kabul olmuş demek. Kelime oyunu yapıyor. Sen nasıl bunu diyebiliyorsun ya? Nasıl bunu diyebiliyorsun Allah adına haşa ve kella. Bizimle beraber makbul hac, zekat. Allah muhafaza eylesin. Müslüman onu diyemez. Müslüman sadece umut eder. Allah'ım kabul et diyoruz değil mi biz namazdan sonra? O zaman bizimle beraber daha yapmadan makbul diyorsun. O zaman duaya hiç gerek yok. Böyle saçmalık olur mu? Biz onu bilemeyiz ama şöyle şunu biliriz. Namazı kılmamak çok büyük bir kayıptır. Hele hele Ramazan ayında. Şimdi hadiste diyor ki Peygamberimiz, namazı olmayanın diğer amellerine de Allahu Teala diyor çok itibar etmez. Yani etmez dediği şu. Yani bir sürü sevap verecek sana. Oruç borcu üzerinden düşer. Yani o ayrı bir borçtur. Yani namazı kılmadık, orucu da tutmayalım değil. Her vakit namaz ayrıdır. Her gün diyelim bir gün bile tutsan emri yerine getirmişsindir. Tutmadığın günün cezasını çekersin Allah'la. Ama yani namazı Ramazan ayında namazı kılmamak kadar da bir insan diyor kafasını duvarlara vursa, alimlerimiz bakın her zaman böyle de hele hele Ramazan'da da geldiği halde hala namaz başlama niyetinde değil ve bu haliyle öldü. Kafasını diyor duvarlara vursa, gece gündüz buna diyor bütün insanlar ağlasa, ahirette diyor o ağlama bile az gelir yani. Ya bu namaz çok ciddi bir şey yani. O yüzden e, yani oruç tutan kişi inşallah namazını da kılsın. Yani onu demek istiyorum. Namazı kılalım, inanın yatalım. Bu gıybetten ben kendi adıma yıllarca durmuyor ağzımız akşamları falan. Bu sene biraz daha inşallah orucu şeyi de tutturalım yani manevi olarak.